Abi hoş geldin.
Hoş bulduk sağ olasın.
Yılbaşına erken girmişsin dayı. Gel gel.
Eyvallah.
<laughs> Yılbaşı erken girmişsin dayı. O ne dayı? Baba gözlüğü takar mısın? Video çekiyoruz lütfen. Şu gözlüğü çıkartma. Lütfen çıkartma. <laughs> Dur. Ama çok karizma oldun Mehmet abi.
Yavaş. Canısı Ahmet.
Yani bunu insana saldırırsanız yapacağız dayı.
Bir dakika. Şey bak bir dakika. Ahmet bayanlar saldırmasın bana.
Kurban olurum sana. Baba.
Saldırmasın.
Mehmet abi sen de çok fenomen bir insansın ama kardeşim herkes tanıyor.
Ama
Çıkartma abi ya. Seni dünya tanıyor.
bana yaptım. Bana yaptım.
E bir daha yaparsın. <laughs>
Al, bak. Abi. Bak.
Oo, oo, Allah Allah.
Bana yaptım. Sıcak suyla.
Deterjan kokuyor.
O işte yok. Olmadı.
Baba o konulara girmeyin.
Sen bahsetme.
Baba, şu gözlüğü takar mısın?
Bahsetme be. Ha. Bahsetme ben de midem burada bulandırmasın.
Baba gözlüğü takar mısın?
Ha, midem bulandırmasın da istemiyorum.
Tamam gözlüğü takar mısın gözlüğü? Lütfen. Gözlüğü çıkartmayalım video esnasında. Şimdi yılbaşına girmedik mi? Hani kaynana diline de tak üfle. O değil de. <laughs> Üfle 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 üfle. <laughs> Mehmet abi ne dili Mehmet abi o? Mehmet abi.
Kaynana dili.
He?
Kaynana dili.
Öyle mi? Ama seninkinin dili kaynanan dili uzun değil Mehmet abi ya. İyi bir insan. <laughs> Allah'ını seveyim.
Güzel ha. Güzel. Yallah bismillah.
Baba ne yapıyorsun? Yeni yıl kutlu olsun.
Nasıl valla? Sağ olasın.
Erken girdik. Sana kurban olurum ben. Ol. Ol. Lan sen adamsın lan.
Sakal tıraş olmamışsın.
Baba işim yok. İşte.
Bıyığı kısaltmamışsın. Gene uzun kaldı. Münir olsun gene uzun kaldı.
<laughs> Allah'ına kurban seni. Seni yaradana kurban.
Bak ne aldım sana bak.
Oo, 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 oo. Baba mikrofiber yapmışsın mendili. Daha kaliteli.
He. Evet. Hakikaten, hakikaten yakışıklı ha.
O ne ya? O değil de kadınlar sana çok bakıyor Mehmet abi ya.
Şey, yakışıklıyım diye.
Ha.
Baba, bak.
Baba bunun bir çaresi yok mu ya?
Baba, baba, bak. Bak yakışıklıyım ben.
Ha. E ya saldırırsa Mehmet abi kirleneceksin.
Şey, yok işte koru balık. İşte ondan korkuyorum ben.
Bir de 52 yıldır ya sen namusun 52 yıldır daha hiç elletmemişsin, doğru mu?
Saldırım aldığını korkuyorum. He. Bak bak şimdi saldırım aldı vallahi bak. Saldırır ha.
De o zaman içeri geç, içeri geç, içeri geç dayı.
Bak. Şey. Vallahi bak ben sana söyleyeyim kardeşim bak.
İçeri geç, içeri geç.
Saldırır vallahi ben sana.
Vallahi saldırırlar dayı.
Bak. Cem hepsi de kıskanıyor.
<laughs> Geç dayı geç. Ya sen Mehmet abi.
Bana hepsi de kıskanıyor ha.
Abi ama sen kıskanılmayacak gibi değilsin ki abi.
Kıskanıyor. Vallahi yemin ederim.
Ya bu hizmet, bu hürmet ya sen.
Yemin ederim var ya.
Ne istiyorsun dayı o?
Ah çok ayıp.
Ne ayıp?
Ahmet. Lan biraz ağırdan sat kendini Allah için be.
Ben yapamıyorum Mehmet abi.
Ya şey yapamam bak.
Bana öğret, öğret, bana öğret, ben...
Lan ağırdan sat kendini be.
Ne yapayım mesela dayı?
Gel.
Söyle dayı ne yapayım?
Bak millet bak gel.
Söyle ne yapayım dayı?
Millet ne güzel süsleniyor püsleniyor. Bak bak. Bak bak.
Söyle söyle hava atma olayını anlat, ben yapamıyorum. Ağırdan satma olayı bana bir anlat. Şöyle bir geç. Abi sen benim büyüğüm değil misin?
Tamam.
O şöyle oturur musun?
Gel millet mi var?
Şöyle oturur musun?
Biraz da biz atak. Biraz da biz atak hele.
<laughs> Allah'ını seveyim.
Biraz da biz atak.
Hele otur. Otur dayı otur. Bana öğret bu sistemi dayı gel.
He.
Bana öğret.
Şimdi Mehmet abi hava atmanın yolları. Mehmet abi otur hele dayı.
Ahmet.
He dayı.
Şuraya bir naylon naylon.
Naylon mu? Sofra getir evden.
Abi.
Ne yapıyorsun sen Mehmet abi ya? Nereden buldun bunları sen?
Hı?
Para verdin mi bunlara? Para niye veriyorsun dayı?
Vallahi verdim.
Kağıt parçasına. Yılbaşına alırdık ya.
Olsun.
Yılbaşında bir tane benim ağzıma kaynanan dili. Bir tane senin <laughs> ağzına kaynanan dili.
Ya olsun.
Dayı biraz da bizimki uzun olsun baba. He? <laughs> Bizim dilimiz ancak böyle işte sahte şeylerle uzun oluyor. Buyur benim abim.
Biz değil, insanlar sahte olmuş.
Ne? Atana rahmet.
Bir de insanlar sahte olmuş.
<laughs> Atana, onu bir daha söyle.
Sahte gülüşler, sahte yapmacıklar, sahte gülüşler, sahte yapmacıklar.
O bir daha söyle. Onu bir daha söyle. <laughs> Adamsın sen lan.
Canı gönülden bir şey yapmıyor.
Adamsın sen.
Canı gönülden bir insan acaba bu adamın burada bir şey olur mu?
Ya yapmacık baba.
Acaba burada ölür mü?
Baba yapmacık insanları.
Yapmacık olmuş.
Vallahi yapmacık. Yapmacıksa kendi kaybediyor. Mehmet abi hayatta şu tarafa geç abi lütfen. Orada cam mı var ne var korkun ya?
Yapmacık olmuş. Yok ondan değil. O yok o amaçla değil.
Baba şimdi bunların bir açıklamasını almadan önce bu getirdiklerini.
O amaçla değil. Şimdi evet.
Hayır hayır. Bunları tamam aile boyu.
Yalnız ben büyük aldım. Ben bunu ufaklarda var.
Tamam aile boyu. Şimdi bunlara başlamadan önce Mehmet abi şöyle bir şey söyleyeyim abime.
Evet. Söyle.
Bu hani dedin ya biraz ağırdan sat kendine. Biraz hava atalım dedin ya bunu nasıl yapalım?
Evet.
Bana biraz bunu biraz aç bana ya lütfen.
Şimdi açacağım. Çünkü açacağım. Burada benim Ahmet'ime kimse üzmeye izin vermez.
Hayır mevzu o değil baba.
Veremezler.
Baba o mevzu o değil lan kim ya baba.
Veremez. Kimse seni burada canını sıkmaya, üzmeye hakkı yok.
Ya kimsenin hakkı yok tabii.
Ama yeter ki insan olsun. Niye?
E nerede insan?
Hani nerede o insanı kalmamış?
Mezarda ölü. <laughs>
Abi bütün gün, bütün gün yapıyorlar, seslenmiyor.
He dayı. Baba.
Ama bir dakika.
Baba bir dakika susar mısın?
Ama bir dakika.
Bak yine konu oraya geldi dayı yapma ya.
Bütün gün yapıyorlar.
Bak Mehmet abi.
Bir şey demiyoruz. Bütün gün, bütün gün, bütün gün pompa pompa. Nereye kadar pompa? Gözler altı zincir oldu. Seslenmiyorum ama yeter.
Lan seni yaratana kurban. Az kaldı sen de yapacaksın canı sıkma.
Ben lan nerede?
<laughs> Tamam dayı.
Nerede o günler?
Dayı.
Nerede yeminlerim var ya?
<laughs> Tamam. Dayı videodayız.
Tamam.
Bak videodayız abi.
Yeminlerim bir monitörse ben yapacağım.
Bak baba video. Mehmet abi.
Monitörse ben yapacağım.
Aa sen yapma öyle şeyler ya.
Kim?
Sen. Mehmet abi.
Yapmazsam seviyorum.
<laughs> Ciğerin yanmış artık. Baba tamam.
Yapmazsam ben al içerim içiyorum.
Tamam. Tamam.
Lan ben yemerim, ben de ciğerim yanardı. Bu kat kat oldu ya.
Lan baba. Kardeşim tamam.
Kalkıyor.
Mehmet abi. Mehmet abi. Baba detaya inme tamam kapat konu.
Ben tamam.
Aile izliyor seni.
Ben senden ne istedim, sen bana ne anlattın dayı? Şimdi hava atmak bu mu oluyor? Ağır başlık bu mu? Nasıl ağırdansın sen kendimizi yani dayı? Elini ağzına koyayım çocukken. Ne gidiyoruz?
Kardeş, burada ne yaptıysa burada kalır.
Heh.
Ha, onu diyorum ben sana.
Tamam. He sen diyorsun ki ben burada bir film yaparsan yengeye söyleme diyorsun. Öyle mi demek istiyorsun?
İstersen söyle.
Öyle mi? <laughs>
Yok he, bir he, baba, he, evet he.
Aramızda kalsın dayı, aramızda kalsın.
Ha.
Burada bir şey konuştuk ha.
Yapıyorsa bile söyleme. Aram ha, onu diyorum.
Yapmıyor ki sen hiç öyle bir şey.
Şey, nerede o günler?
Baba tamam kapatalım.
Nerede? Nerede o günler? Nerede o şans? Nerede o şans?
O şu an Antalya'da geldi de sen istemedin. Tamam dayı kapatak konuyu. Tamam kapatak konuyu.
Abi sor. Baba.
Mehmet abi. Abi elini öpeyim yeter.
Lan.
Baba elini öpeyim bak yeter.
Fazla bekletmem ben.
Mehmet abicim. Mehmet abi bir şey diyor.
İki bardak gel sigara.
<laughs>
Ben lan ama bekletmem ben.
Mehmet abi.
Ben biliyorum ben.
Mehmet abi tamam. Abi Mehmet abi özür dilerim bak.
Ahmet. Ahmet.
Mehmet abi bir şey diyebilir miyim? Mehmet abi bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyebilir miyim? Ben senden ne istedim az önce? Bir açıklama istedim senden dayı.
He. Ha, kim bakan gelir?
Abici <laughs> bakan değil.
Bir dakika ne?
Ben sen dedin ya biraz ağır başlı ol dedin.
He.
Biraz hava at dedin. Yani bunlar nasıl oluyor bu hava atmak? Yani buraya bir bez mi koyayım?
Şimdi
Cebime o temizlik bezinden mi koyayım? Ne yapayım yani?
aslında tamam da
Bana biraz açıklama yap. Yani hava atmak nedir? Bir anlatır mısın?
aslında bizim yaptığımız doğru bir şey değil.
He abi.
Bu temizlik bezi buraya konmaz.
Yok olur ama temiz olduğunu göstersin.
Bir dakika, bir dakika icabında konur.
<laughs> Konur baba mendil değil mi abi?
Bir dakika konur. Ben diyorum ki bir kravat, buraya şey, bir beyaz mendil.
Ha. Ha. He.
Beyaz mendil bak olur.
Abi kravatlar şimdi kravat aya.
Veyahut da ceketin mendili mesela. Takım elbise ceketin mendili. Bu aslında yanlış.
Mehmet abi.
Bu yanlış bir şey.
Yapma. Yanlışı biliyorsan koyma.
Ama hoş değil mi?
Ben sana gerçek mendil veririm oraya. Temizlik bezi koyulmaz da oraya. Tamam tertemiz. <laughs>
Bunu da kendi elimle aldım ben.
Allah'ına kurban senin. Senin bana bir vasiyetin var. Neydi? Ben ölürsem beni sen yıka diyorsun. Doğru mu abi?
Bir dakika kardeş. Ben doğru söylüyorum.
He abi.
Kardeş doğru.
He.
Sen ölsen ben Allah kim?
Söz mü? Korkma ama ha.
Ben de korusun. Ben de bak.
Ya videoda kayıtlı.
Bir dakika. Bir dakika.
Ölür mü ölürse.
Bir dakika bak. Bir dakika. Burada bir dakika videoda kayıtlı.
<laughs> He.
En adi şerefsizim. Bak bak. Burada videoda açık. Bütün kalbim.
Bu bir vasiyet mi yani dayı bu?
Bir dakika. Bütün kalbimle söylüyorum. En adi şerefsizim.
Allah.
Eğer ben ölümden korkarsam inşallah beni köpekler yesin. Köpek de suratıma, kedi de suratıma yesin. Bak kedi köpek suratıma ben korkmam ben.
Baba kedi sonra niye yiyeceksin?
Ben bak kedi köpek benim suratıma yesin.
Tamam eyvallah.
Ben korkmam.
Beni yıkacaksın yani. Tamam.
Evet, korkmam ben.
Seni kim yıkasın? Kaynın Gökhan'ı yıkasın mı lan?
Ben annemi yıkadım ben.
Mehmet abi bir şey diyebilir miyim? Kaynın Gökhan seni yıkasın mı?
Defol. Korkak o.
Yıkasın lan. Bir şey olmadı.
Korkak, korkak, korkak.
Peki sen kaynın Gökhan'ı yıkar mısın?
Ben korkmam.
Mehmet abi kaynın Gökhan'ı yıkar mısın?
Ahmet ben korkmam.
Ben sana bir şey sorayım. Sen korkmam biliyorum. Kaynın Gökhan'ı yıkar mısın? Allah gecinden versin.
Beni?
Sen olur ya.
Allah'ın avrusu.
Ben onu kıskanmışım ben. Sevmiyorum.
Ya niye hoş insan ya, zararı yok onun.
Geveze, geveze, geveze.
Tamam. <laughs> Dayı kayınların %80 öyle.
Ahmet, geveze.
Baba bunlar hep öyle, bunlar hep öyle.
Ben geveze, ben onun ablası, bak ablasını seviyorum o kadar.
Allah'ta biz kayın değiliz. Kayın olsa hain olmayız ki zaten.
Ahmet, bir kan çok hain olur mu?
He. Abi olmaz. Kayınço değil. Kimse hain olmaz.
Dan,
Damat da hain olmaz. O hain olmamak lazım. Hain insanın bu toprakta yeri yoktur. Allahu Teala onu yerle bir eder zaten.
Ahmet öz ablasından kayınçoların hepsi gelip parası. Öz ablasından, ablası param var.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Baba bu ya istenmez tabii.
Alma ayıptır. Ama çalışıyor ama.
İstenmez. O tabii öteye gidiyor.
Bak.
Haklısın ama.
Dünyanın parası.
Tabii. Buzdolabı biliyorsun işte mevzuyu evine.
İnanır mısın? Nuray'a var ya her gün 4-5 milyar veriyor. Her gün.
Dayı 4-5 milyar saçmalama Mehmet abi ya.
Bol.
Lan 4 milyar lan.
Ahmet ütü ne kadar ütü?
He?
Ne kadar?
Üçü 1,5, 2, 1 milyar. Bir, sanayide.
Sanayide ne kadar? Sanayide Ataşyolunda çalışıyor.
Abi o sanayide çalışıyor. Ya Mehmet abi asgari ücret alıyor. 5500 ayda alıyor ya. Yapma ya.
Ne yetmez? 5 milyar ne demek biliyor musun sen 5 milyar? Biliyorsun ne demek?
Baba şu devirde hiçbir şey 5500.
5 milyar yok ya.
Baba şu devirde hiçbir şey.
5 milyar bende var mı 5 milyar? Nasıl bakıyor?
<laughs>
Lan bak sen.
Mehmet abi önüne bak.
Yok bak lan sen.
<laughs>
De niye benim eşim?
Sana şunu tak abi, videoyu kapatacağız Mehmet abi. Yılbaşında kutlayalım. Gözünü tak Mehmet abi, gözünü tak Mehmet abi.
Niye benim eşim dedi?
Arkadaşlar yılbaşınız <laughs> şimdiden.
Ben Ahmet benim eşim de bana dedim sana da baba dedim bana. Baba.
Niye eşin oğlum, karı baksın ya.
Yok hep bakıyor dedim sana bak Ahmet baksın. Bırak baksın ya.
Baba bak demek seviyor seni.
Bırak baksın kardeşim.
Seviyor seni. E baktın bakmıyor, şekerle çikolatanı gel istersin.
Öyle. Doğru söylüyor.
<laughs> Kemal Sunal'da var ya dayı.
Doğru söylüyor ya.
Mehmet abi. Kemal Sunal'da var ya diyor ki o zaman diyor şekerle çikolatamı geri verin. Önüne bak.
He yok yok ya.
Arkadaşlar ben kapatıcı yapayım mı sen mi kapatacaksın?
Yok yok ya. He biz önümüze bakalım boş.
Hadi abi bir kapanış yapalım abi.
Arkadaşlar
Video izlediğiniz için
bir dakika durun.
daha yandık. Süslü Fadime. Daha bir saat daha şey yapar.
Evet arkadaşlar Ev Kur Karşısı Hastane Caddesi Filinta Ahmet Yağmur. Arkadaşlar Ev Kur Karşısı Hastane.
Mehmet abi bu adresi niye söylüyorsun dayı?
Millet burada
Allah'ına kurban. <laughs> Sen Allah'ına kurban.
ben senin kazanmanı istiyorum.
Seni yaradana kurban lan.
Ahmet müşteri bana buraya geliyor.
Lan sana kurban olsun sana. Sana abi ya senin bereketine geliyor, hayrına geliyor Mehmet abi.
Bana geliyor. Benim hanım diyor müşteri bana geliyor.
Atana rahmet.
Beni gör bana geliyor.
Atana rahmet. Aynı sana geliyor.
Evet arkadaşlar bana geliyor.
He baba buyur.
Arkadaşlar Hastane Caddesi Ev Kur Karşısı Filinta Ahmet Yağmur.
Fenomen olmak da zor Mehmet abi.
Arkadaşlar bir de arkadaşlar artı Erdemli Nova City.
Allah.
Arkadaşlar
He Erdemli Üniversitesi mağazamız açıldı arkadaşlar.
Erdemli Nova City'ne oraya yeni dükkan açtık, oraya da bekliyoruz.
<laughs> Allah'ını seveyim.
Arkadaşlar evet bu arada doğru.
Cenk kardeşim buradan sana selam olsun.
Bekliyorum.
Videoyu kapat. Aa, ben şeye kafam takılıyor dayı. Mehmet abi. Fenomen olmak gerçekten Mehmet abi bak baş ağrıtır.
Yalnız Ahmet yalnız bir şey.
Bak. Baş ağrıtır abi.
Dur.
Vallahi doğrusu.
Baş ağrıtır. Sen nasıl kaldırıyorsun bu kadar yükü?
Evet bir de yalnız millete söyle çok göz atıyor bana.
Tamam.
Bak böyle, böyle çok göz atıyor.
<laughs> Tamamdır.
Bak böyle böyle böyle.
Tamamdır. <laughs> Arkadaşlar video izlediğiniz için tamam.
Baba böyle böyle.
Video izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz.
Evet arkadaşlar video izlediğiniz için arkadaşlar like ve beğeni atmayın arkadaşlar.
Atmayın mı?
Evet, like ve beğeni atmayı unutmayın.
Heh.
Arkadaşlar bu arada yeni yıla giriyoruz. Tüm dünya İslam aleminin, evet Türkiye genelinde, Avrupa ve Türkiye genelinde tüm dünya İslam aleminin yeni yılı kutlu olsun.
Amin, öyle olsun, öyle olsun.
Arkadaşlar
<laughs>
bu arada Murat Boz'la açıyoruz. Beni sevmedin ya. Murat Boz.
Aa, onunla mı girelim?
Arkadaşlar yeni yıla, evet. Arkadaşlar yeni yıla Murat Boz'la giriyoruz.
Süpersin.
Beni sevmedin ya. Benim insanım.
Elimi saramadım ya.
Murat Boz ve İbrahim Tatlıses, Hande Yener,
<laughs> Allah'ını severim. Sen adamsın. Hepinizi seviyoruz.
birçok sanatçıyla Emrah ve Emrah.
Kendinize çok iyi bakın.
Arkadaşlar küçük Emrah da çıkıyor.
Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyoruz.
Ferdi Tayfur hepsi, evet hepsi çıkıyor.
Şuraya şuraya mu?
Şarkı bitmedi yani. Evet. Sizi seviyoruz.
Hepinizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Ya kendinize biliyoruz ki
Allah'a emanet olun. Sizlere
sizler, evet, biliyoruz ki sizler de bize karşı boş değilsiniz.
yine bu kadar işin arasında sizlere bir video hazırladık.
Boş değilsiniz. Evet.
Güzel de bir sohbet oldu.
Evet. Evet.
Beğeneceğinize eminim. Kendinize çok iyi bakın.
Biliyorum, evet. Evet. Ama biliyoruz ki sizler de bize karşı boş değilsiniz.
Boş değilsiniz. <laughs> Allah'ını seversen.
Sizler de bize karşı boş değilsiniz.
Baba şuraya bak artık yeter. Allah'a emanet olun.
Evet.
Görüşmek üzere.
Dem çek. Dem çek.
Dev çek, dev çek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Var olun.
Dan İbrahim Tatlıses.
Sanatçı.
Tamam da.
O senin benim gibi insan Mehmet abi. O aynı kemik, aynı et var ama adamın sesi güzel.
Ama bir dakika. Ama bir dakika.
De.
Bir dakika. Söyleyeyim mi?
He. Sesi güzel.
İbrahim Tatlıses.
Biliyorum abi. İbrahim abi bizim baş abimiz, baş tacımız.
Çünkü bana dedi ki Mehmet
Bu Türkiye'nin şeyi Mehmet abi ya. Bir markası ya ses olarak.
başta İbrahim Tatlıses, ikinci Orhan Gencebay. Bir dakika.
Şimdi sayma başlar arkadaşlar, bitmeyecek.
Bir dakika.
Kendinize çok iyi bakın.
Tamam.
Hepinizi seviyoruz. Saygılar, sevgiler, hürmetler.